Peki şunu söyle. Penelope Cruz.
Akraba düğününe götürürüm.
Akraba düğünü mü? Penelope Cruz'la ilgili fantazin bu mu Kardo?
Ya Penelope Cruz böyle annemin beğeneceği bir tip diye söyledim. Yani hanım kız bizden böyle. Fantezi mi söylüyoruz? Ben ne oyunu ben anlamadım ki ya.
Hangi hatunla en iyi ne yapılır oyunu işte. Adriana Lima ile Brezilya'ya gittik. Samba yaptık. Sabah İzbe bir otel odasında uyandık ya. Monica Bellucci ile Roma'da yemek yiyip şarap kafasıyla ara sokaklarda öpüştük ya.
Peki. Scarlett Johansson.
Ah, sıcak ama salaş bir yere tatile götürürüm. Bütün gün plajda takılacaksın. Deniz kestanesi yiyeceksin. Böyle paso bikiniyle takılacak Scarlett.
Yok ben ben bikini giydirmem Scarlett'e. Fiziği gösterişli. Sonra öküzün biri bakar eder. Dövüşüm muhteşem olur. Tatil zehir olur.
Sen niye böyle hayvan oldun oğlum ya? Scarlett Johansson'u bulmuşsun. Entariyle mi denize sokacaksın?
Girmesin denize abi, şart mı? Balkon var. Kırsın dizini otursun püfür püfür. Onda böyle domestik bir tip var ha. Eli de lezzetlidir kesin. Böyle bir zeytinyağlımız, bir peynirimiz, iki kadeh rakımızı koyarız. Oh balkon cehizimizde hediyeyle bir de oturur içeriz be ama.
Baba? Baba sen misin?
Oğlum elimi tutarken omzumun üstünden arkadaki elemanla kesişen kızlardan yıldım ben ya. Cihangir'de içten yanmalı overdozu oldum ben. Hanım kız arıyorum. Evet Kardo, değerlendirme alayım.
Soldakini tanıyorum. Ah neşeli kızdır. Sarhoşken gider. Sağdakini tanımıyorum ama kategorisi olarak ilahe.
Merhaba desene, ilahi zaten sana yazar, ötekini de ben alırım.
Tatlım. Ne yapıyorsun? Neredesin sen ya? Gelsenize böyle.
<laughs>
Benim provaya yetişmem lazım.
Ben de yukarı çıkıyorum.
Hmm.
Kardo?
Ya ben acık oturacağım. İşim gücüm yok. Gazete falan okurum.
Peki, tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.
Görüşürüz.
Ee, ben de oturayım biraz. Ben de gazeteye bakayım. Tamam.
Aa, o zaman ben kaçıyorum. Okey, bye bye.
Emir gitti.
Gördüm.
Bir de aşağı inmez o yani. Temelli gitti.
İyi, Allah kavuştursun.
Sen gazete okuyacaksın değil mi? Yani şu anda haber alma hürriyeti açısından burada bulunuyor.
Yani sen bir şey içeceksen ben eşlik ederim.
<laughs> Dostum, e, bize iki la latte. Yavaş ve uzun içileninden. Ya Mahinur ben senin numaranı alayım. Madem gazete okumaya meraklısın, ilginç bir haber görürüm, ararım filan.
İyi tamam yaz ama sonra beni çaldır, ben de seni kaydedeyim.
Ha, kaydet beni çünkü ben kayda değer biriyim. <laughs>
Bora Bey! Pardon. Kirayı pazartesi yatıralım ciğerim. Hep gecikiyor çünkü. Hanımınıza da söyledim. on Aralık pazartesi. Kaydedin.
Kaydettik efendim. Her şey kayıtlara geçti şu an. Yine haber alma hürriyetin açısından seninle buluşmak istedim. Evli değilim tabii ki. Anlattığım gibi ev bulamayıp ablamla sokakta kalınca ev sahibine öyle bir palavra sıktık işte. Ben bekar, düzgün, medeni bir insanım. Hatta bak nüfus cüzdanım. Medeni hali, bekar.
E, peki kız arkadaşın olduğu zaman ne söylüyorsun ev sahibine?
Kız arkadaşım olunca. Yani sıkıntı yok. Kız arkadaşım olmadı çünkü uzun zamandır. Böyle düşününce aslında sıkıntı var.
E, olursa ne olacak?
Bu hafta hallediyoruz. <laughs> Boşanıyoruz diyeceğiz. Evli sandıkları hatun da Emir'in manitası ha. Nasıl yediler anlamadım. Yemek deyince. Sen genelde yemek yiyor musun? Akşam yemeğine nasıl bakıyorsun?
Ya hava kararmak üzere. Benim aslında gitmem lazım.
Niye?
E, evden merak ederler.
Akşam yemek.
Çıkabileceğimi pek sanmıyorum ama ararım ben seni. Tamam mı? E, görüşürüz.
Hı, oldu oldu ararsın. Emir'in manitası var deyince nasıl gazı kaçtı? Vay be. Biz sanıyoruz bir erkek bir kadın. Yer gök aşk. Meğer mevzu adını Mahinur koydum Emir'in yoluymuş. Ortamlar bitmiş arkadaş ya. Efendim Mahinur. Kahvaltı? Ederim. Ama Emir yok onu söyleyeyim.
Oh oh. İyi iyi. Sen bana bayağı gülüyorsun. O zaman ben fazla kasmayayım böyle orijinal espri yapacağım diye. Çünkü sen ne desem o da böceğe gülüyor yani. <laughs> Sıkıntı yok. Ya al işte kız bayağı gülme müptelası çıktı ya. Çok zevkli. Alkolüye kokteyl yapıyormuşum gibi. Oh ne versem hep memnun.
<laughs> Yeter. Kusacağım şimdi gülmekten. <laughs>
Birer latte daha içer miyiz?
Ay gülmekten midem bulandı, o yüzden bilemiyorum. Ama hadi içeyim yine de.
Hı. Kardo, bize iki kahve daha. E akşam o dediğim konsere gelsene.
Ee, şey ya ben gelebileceğimi sanmıyorum.
Başka programın mı var?
Yo, evdeyim.
Ha. Oldu. Eyvallah. Ha yani ben de öyle çok şey yaptığımdan değil de fazla bilet var diye.
Şey, siz böyle hep geceleri çıkıyorsunuz değil mi? Kim kim gideceksiniz?
Arkadaşlarla niye? Kim gelsin istiyorsun sen? Aklında özel bir isim var mı?
Ee, ne yaptınız akşam?
Emir gelmedi Mahinur. Ama istersen ben sana onun numarasını vereyim. Direkt ara sor. Böyle zor oluyor.
Bana ne ki Emir'den?
Ya bırak Allah aşkına. Sen Emir'den hoşlanmıyor musun?
<laughs> Hiç tarzım değil. Hiç hoşlanmam ben öyle çapkın avcı tiplerden. Ben her sabah Emir'le mi kahvaltı yapıyorum burada?
He. E, kim? Kimden hoşlanıyorsun? Belli bir isim olarak yani aklında belli bir şey var mı? Kimden, benden mi hoşlanıyorsun?
Yani tanımaya çalışıyorum.
Ben hiç çapkın değilimdir. Nefret ediyorum. Tiksiniyorum kızlardan.
İşte tanımaya çalıştığım için sürekli sorular soruyorum. Hani akşam çıktınız mı, nereye gittiniz? Sevgilin var mı yok mu onu anlamaya çalışıyorum.
Sevgilim mi? Yok be. Ot gibi yaşıyorum. Hep açım yani. İki kız görüyorum. Biri ablam, biri de Emir'in sevgilisi. E, ama ben seni hep bir yerlere çağırıyorum. <laughs> Gel, gelmiyorsun.
Ee, şey ben geceleri çıkamıyorum. Annemler izin vermiyor.
<laughs> Harbi mi ya? Gerçekten.
Evet. Benim daha sakin bir yaşantım var. Aslında korktum da senden. Böyle her gece sabahlara kadar geziyorsunuz falan. Ben daha düzeyli, daha saygılı bir şey arıyorum.
Ya sen manyak mısın ya? Benden düzeylisini bulamazsın bu piyasada. Ben de senden hoşlanıyorum Mahinur. Vallahi bu alemlerden yıldım. Birlikte düzeyli düzeyli gezelim, televizyon seyredelim, oyuncak ayı alalım. Parklarda, çay bahçelerinde gezelim. İstersen Türkan Şoray kanunlarına bağlayalım. Hakikaten diyorum.
Ay yok canım, o kadar da değil.
Akşam benim eve gelsene.
Oha.
Ama şu anda öyle kulağına geldiği gibi değil ya. Ben mesela akşam seni geleyim evinden alayım. Annenlere bir merhaba diyeyim. Birlikte gidelim bir şeyler yiyelim, içelim, dolaşalım. Sonra bizim eve gelelim. Ablam falan da olur. Çay içeriz, televizyon seyrederiz. O şekil.
Fotoğraf çektirebilir miyiz?
Olur da ben çok fotojenik değilim yani.
Hayır, ablanla.
Ha.
Senin ablan Yazgı değil mi? Ay annem onu çok seviyor. Bence onu duyunca kesin izin verir. Ama on ikide eve bırakacaksın.
Oo, on ikiye kadar neler olur? Tabular yıkılır. İşte, evet, iyi, şaka şaka. <laughs> Mahinur. Aa, <laughs> ben iyi aile çocuğuyum. Karşıyaka çocuğuyuz biz. Bana emanetsin. Allah'tan başka bir şey isteseymişim ya. Şuraya bak, Cihangir'de hanım kız buldum. Çölde kar yer mi lan?
Buldum birini buldum. Soydum başucuma koydum. O kimdi bir teselli. Seni umdum dumadım. Dudaklarımda bir nefesle aldım onu bir hevesle. Kandıramam kendimi, düpedüz başkası işte. Aşksızım, tatsızım, sen yokken ne bahtsızım. Dum dum duma dum dum, senmişsin yerim yurdum. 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 Dum dum duma dum dum, senmişsin yerim yurdum.
Ya ablan yok mu evde?
Terasta duymuyor herhalde. Ne bu surat ya, Allah Allah. Ben Nuri Alço değilim. Verdiğim açık kolayı içebilirsin Mahinur.
Ondan değil, fotoğraf çektiremeyeceğim diye üzüldüm.
Mahinur, ben tanıyabileceğin en romantik, en düzgün, en seviyeli ilişki peşinde adamım. Güven bana.
Bu ne ya? Nasıl ev bu?
Bilmiyorum ne olmuş ya buraya?
Hayır yani bu kadarını da beklemiyordum. Resmen filmlerdeki tecavüzcü adamlar gibisin.
Mahinur, ben mazbut bir adamım valla.
Annemler niye sana güveniyoruz kızım, etrafa güvenmiyoruz diyorlar. Şu an anladım. Ortalık çok bozmuş.
Mahinur. Tanıdık taksi çağıraydım, bir şey yapaydım, açaydım kollarımı. Gitmediydim. Aa. O kadar içten yanmalı gidip gelirken neredeydin? Selahattin abi!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.